Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aniden videoya başladım. Babam bana tablet almış. O kadar heyecanlıyım ki anlatamam. Bu renkte hemen Samsung tablet, çok heyecanlıyım. Gelin birlikte açalım. O kadar heyecanlıyım ki anlatamam size. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar açacağız şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. O kadar güzel ki daha açmadan güzel diyoruz. Bu benim mi şu an, inanamıyorum. Hayal gibi arkadaşlar. İnanamıyorum. Çok güzel. Samsung tablet. Arkadaşlar şimdi babam bunun kurulumunu yapsın. İçinden bir şeyleri var. Gelin içine de bakmak istiyorum hemen. Şarj aleti koymuşlar. Bizim şarj aletimiz yok mu ki? Burada da şeyi var. Bir şey, kağıtlar falan koymuşlar. Şarj aleti gibi bir şey var burada. O kadar güzel ki şu an. Hayal yani. Hayal desem hayal. Yani ay, çok güzel ya. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar eski tabletimle boyutunu karşılaştıracağım. Arkadaşlar bu yeni tabletim. Bu da eski tabletim. Arasındaki fark what? Şöyle. Çok güzel bir tablet açılımı oldu. Böyle bir tabletim oldu. Yani inanamıyorum hala. O yüzden mutsuz gibi gözüküyorum. Böyle arkası. Ya inanamıyorum. Arkadaşlar. İçinden bir şeyler falan da çıktı. Şöyle Galaxy tabletimiz arkadaşlar. Bu kutusunu bile saklayacağım. O kadar <laughs> güzel ki. Böyle. Daha, daha da bir şey yok galiba içinde diye düşünüyorum. Altında bir tane daha kart buldum bu arada da. Dur. Arkadaşlar o kadar güzel bir şey ki.
Böyle arkadaşlar, böyle kutuya. Çok güzel. Arkadaşlar neyse, videomuzun sonuna geldik. O kadar sevindim ki anlatamam. Şu an mutluluğum içimden şu an rüya sanki. Ya rüya gibime geliyor ya ama gerçek. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Videomuzun sonuna geldik. Çok güzel bir Samsung tabletim oldu. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay. Ben bu tablette aşk yaşıyorum. Bay bay arkadaşlar. Bunu kurulumunu yapıp gelsin baba.